Sevgili öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlar, değerli veliler, bugün e, Suat Turgut hocamın kitaplarına devam ediyoruz. Adam Olmuş Çocuklar serisi, İlk Adım serisi.
Ben
Adam Olmuş Çocuklar İlk Adım serisi.
ben Nezahat Onbaşı.
Ben Nezahat Onbaşı. Bu Suat hocamın beşinci kitabı tanıttığımız Nezahat Onbaşı.
Hı hı.
Evet, onbaşı ne demek? Öncelikle onu sorayım sana.
Onbaşı on kişiyi yöneten, yüz başı yüz kişiyi yöneten, bin başı bin kişiyi yöneten.
Evet.
Albay falan onlar ne yapıyor ama çok bilmiyorum.
Albay, yarbay. En son Genelkurmay Başkanı var. O tüm Türkiye'deki orduyu yönetiyor. Mesela bir savaş çıktı. On, e, Cumhurbaşkanı ile birlikte karar alıyorlar. Diyelim ki bu savaş olmalı veya olmamalı. Onlar karar alıyor. Mesela önce görüşüyor diplomatlar. Bunu işi nasıl, bu problemi nasıl halledebiliriz? Masada görüşüyorlar. Eğer masada anlaşamazlarsa savaş planı artık devreye giriyor. Şimdi e, benim adım Nezahat. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Serhat Filiz çizen. Çizimleri gerçekten hoş. Yani baktığınız zaman şöyle çok güzel bir çizilmiş. Çocuklara e, sevdirecek şekilde çizimlere ihtiyacımız var. Onun için Serhat Filiz'e teşekkür ediyorum. E, şimdi Orhan Kayra, bunların hepsi bir, bir zamanlar çocuktu. Yani bu adam olmuş çocuklar diyor ya. Bunlar önümüzdeki örnekler. Sen de çocuksun. İleride adam olabilirsin. Neden? Çünkü bu karakterleri tanı tanımaya başlayınca bu karakterler o devirde neyi gerektirdiyse onları yapmışlar. Korkup kaçmamışlar. Disiplinli çalışmışlar. Bunları tanımamız lazım ki e, daha önce neleri görmüştük? Fatih Sultan Mehmet'i gördük. Atatürk'ü gördük. Değil mi?
Hı hı.
E, bunlar bizim e, dediğim gibi örnek alacağımız şahsiyetler. Şimdi bu kitapta öne çıkan değerlerden cesaret, sorumluluk, vatanseverlik, kahramanlık, özgürlük. Suat Hocam zaten her kitapta bir tane e, yani değeri, üç beş tane değeri vermeye çalışıyor çocuklara. Şimdi başlayalım. Şimdi bir zamanlar vatanımız düşmanlar tarafından işgal edilmiş.
Evet.
Bu e, eskiden
Eskiden bayağı bir yani yüz yıl önce falan diyelim.
öyle diyelim. Çünkü evet bir e, ezan okunuyordu, bir ara verdik. Şimdi düşman, e, en son şunu diyorduk. Vatanımız e, düşmanlar tarafından işgal edildi.
Evet.
Şimdi e, bu hangi savaş olabilir? Çanakkale Savaşı, Kurtuluş Savaşları olabilir Atatürk döneminde silah arkadaşları tarafından ülkemizin kurtarılması.
Evet.
Daha on dört on beş yaşında gençler e, Orhan e, vatan savunmasına gidiyorlar.
Savaşa gidiyor.
Yani düşün, çocuk yaştalar. Eli silah tutan herkes vatan savunmasına gidiyor. E, bu arada da şöyle bir şey oluyor.
Hmm.
Nezahat Onbaşı değil daha. Daha gitmediği için Nezahat Onbaşı o mücadelede e, savaştaki yardımlarından dolayı veriliyor ama dokuz yaşında annesini kaybediyor.
Evet.
Çok kötü bir durum. Değil mi?
Evet.
Nezahat aslında küçük yaşta e, zor duruma girmiş bir kız çocuğu aslında. Çok üzülüyor. E, ama en son şuna karar veriyor. Yani ne kadar da üzülsem e, bir şey değişmeyecek. Annem geri gelmeyecek. Sürekli dua ediyor annesine işte cennete gitsin diye.
Hmm.
E, bir gün herkesin bu dünyadan gideceğini e, bil, yani biliyor, o yaşta babası tarafından öğretiliyor. Gerçekten de bir gün herkes e, dünyadan gidecek.
Hmm. Dünyadan gidecek.
Şimdi annesini kaybettikten sonra babası Nezahat'ı karşısına alıyor ve konuşuyor. Diyor ki kızım bak güzel yavrum, biz vatanımızı e, düşmanlardan korumak için cepheye gitmemiz lazım. Cepheye gitmemiz lazım. Yani ben seni teyzene bırakacağım. Teyzen sana bakacak. Tamam mı?
Hmm.
Ee, sen de onunla dur. Ben dönene kadar. Çünkü eğer ben düşmanı vatandan kovamazsam, biz düşmanı vatandan kovamazsak ne ben güvende olurum, ne sen güvende olursun, ne milletimiz güvende olur. O yüzden bu savaş mecbur yapmamız gerekiyor diyor. Yani gitmemiz lazım. Nezahat duruyor mu tabii ki?
Durmuyor.
Durmuyor. Değişik bir kız. Diyor ki baba ne diyor?
Ben de seninle geleceğim diyor.
Ben de seninle geleceğim diyor. Yani eee, ilk başta babası kabul etmiyor tabii. Ama Nezahat kararlı. Burada kararlılık değerini veriyor ya hani kitapta.
Evet.
Eee Nezahat da kararlı olduğu için babası eee, buna kabul ediyor. Yani bunu kabul etmek zorunda kalıyor. At sırtında cephe cephe dolaşmaya başlıyorlar babasıyla birlikte ve diğer askerler.
Hmm.
İlk olarak nerede görev yapıyorlar?
İlk olarak Çanakkale'de, sonradan Ankara'ya görevleri çağrılıyor.
Güzel. Şimdi e, Nezahat da bir asker gibi cephede görev alıyor. Peki Nezahat'ın görevi ne?
Yani askerlere mermi taşıyor, su taşıyor, moral veriyor.
Güzel. Askerlere mermi ve su taşıyor. Aynı zamanda da moral veriyor. Çok güzel. Ee, sonra babasının görev yeri değişiyor. Dediğim gibi Ankara'ya gidiyorlar. İşte yetmişinci Alay Komutanı oluyor babası.
Alay komutanı ne bu arada?
Yani şöyle bir grup asker düşün, tamam mı? Büyük asker ama. Yani ee, o gruptan Nezahat Onbaşı'nın, yani Nezahat'ın babası sorumlu. Komutan gibi düşün.
Büyük yani ama büyük asker, yani çok sayıca büyük asker olarak düşün.
Hmm.
Gene vatan tabii tehlike altında, e, işgal e, devam ediyor. Düşman da Ankara'ya kadar yaklaşmış. Yani Nezahat, o- e, Nezahat babasının olduğu yere kadar. Bakalım ne olacak, ben merak ediyorum şimdi. Babası babasının görevi şu: askerlere eğitim vermek.
Ben de.
Tamam mı?
Hmm.
Onları büyük bir dikkatle izliyor. Onların yaptıklarını taklit ediyor. İşte ata binmeyi, kendine korumayı öğreniyor. İşte kılıç sallamayı öğreniyor orada. Ee, küçük kız çocuğu yani daha. Askerliği öğreniyor aslında. Daha eli kalem tutması gerekirken, okula gitmesi gerekirken e, kendini cephede buluyor.
Yani böyle baş, bu serinin başka kitapları da var. Onları da okuyorum. Onlar da altı yüz yıllarında, yedi yüz yıllarında daha altı yedi yaşlarındayken öğreniyorlar.
Evet. Ee, bir de buradaki sıkıntı şu Orhan, düşman çok fazla. Bir ara hatta geri çekiliyor Türk askeri burada. Ee, yani geri çekilmek zorunda kalıyorlar. Bu sefer işte şimdi kararlılık dedik ya, Nezahat Onbaşı devreye giriyor. Daha onbaşı değil, ben onbaşı diyeceğim ona ama ne diyor askerlere?
Hmm. Yanına haykırıyor.
Yani Türkler biraz geri çekilmeye başlıyor. Çünkü Ankara'ya kadar gelmişler. Sayıca da çok fazlalar.
Haykırıyor.
Ne diyor haykırarak?
Yani ne desem bilemedim.
Mesela e- eğer siz düşmanı durdurmazsanız ne diyor?
Yani aklımda kalmamıştı. Eğer siz düşmanı durdurmazsanız çocuklarınızın yüzünüze nasıl bakacaksınız? Milletinizin yüzünüze nasıl bakacaksınız?
Güzel.
Öyle bir şey diyor.
Çocuklarınızın yüzüne bakamazsınız, ailenizin yüzüne bakamazsanız, düşmanı durdurmazsanız siz burada rahat edemezsiniz. O yüzden düşmanı dur, dur, durdurmalıyız diye haykırıyor. Küçük bir kız çocuğu bak. Bütün askerler etkileniyor tabii. Ee, hemen toparlanıp tekrar cepheye dönüyorlar ve düşmanın ilerlemesine engel olup düşmanı geri püskürtüyorlar. Bak bir çocuğun konuşması ne kadar etkili.
Hmm.
Ee, kahraman askerler işte e, büyük bir mücadele verdikten sonra düşman askeri geri çekiliyor. Saldırdığına pişman oluyor bize. Ve bu zaferden dolayı Nezahat'e artık ne ünvanı veriyorlar?
İşte bu iş. Tek biz çekilip tek ülkelerde tek biz çekilip de mi saldırıyoruz? Başka kitaplarda da öyle oluyor çünkü.
Şimdi şöyle e, savaşta bazı ülkelerin yanındayız biz, tamam mı? İşte bizim yanımızda olan e, ülkeler şunlar: Almanya, Avusturya, Macaristan, işte bir ara Bulgaristan. Yani e, bunlar bizim e, yok onlar bu dönem.
Azerbaycan, ondan sonra Suriye.
Bu, onlar e, bizim beraber savaştığımız ülkeler. Tamam mı? Ara ara şey oluyor, yer değiştirmeler oluyor ülkeler savaşın gidişatına göre. Ama e, Biz genel olarak çoğu cephede, yani tüm cephelerde diyebilirim, e, hemen hemen kaz- kazanıyoruz öyle bil. E, ama işte Almanya bu arada yeniliyor. İşte çünkü grup takım oyunu yani savaş.
Almanya'da sanırım büyük bir ülkeydi. En büyük en büyük ilk on ülke arasında vardı.
Büyük bir ülke. Evet. Evet, şu an mesela çok büyük ülkelerden bir tanesi. Tekniğiyle, sanayisiyle. Hangi rütbeyi alıyor Nezahat?
On başı.
Onbaşı. Yani onbaşı on tane askerden sorumlu.
on kişi yönetiyor.
Bak küçücük kız çocuğu on askerden sorumlu bir rütbe alıyor.
Kendinden on yaş yirmi yaş büyüklerde sorumlu.
Ve gösterdiği kahramanlığı herkes duyuyor Orhan. Yani e, askere moral oldu ya. Siz dedi düşman dedi geri çekilirseniz dedi ailenizin yüzüne nasıl bakacaksınız?
Hı hı.
Çocuklarınızın yüzüne nasıl bakacaksınız? Düşmanı durdurmalıyız dedi, değil mi? İşte bu daha sonra e, bütün milletimiz birlik oluyor.
Hı hı.
Vatanı kurtarıyoruz. Daha sonra meclis açılıyor ve mecliste kim meclis başkanı?
Evet. Kim meclis başkanı? Atatürk.
Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi ödül veriyorlar, tamam mı? Kahramanlık gösterenlere.
Evet.
İlk İstiklal Madalyası'nı da başarılarından dolayı Nezahat Onbaşı'ya veriyorlar.
Evet, on iki yaşındayken alıyor ama madalyasını vermeyi unutuyorlar.
Çok güzel. on iki yaşında hı hı,
bin sekiz yüz altmış bin sekiz yüz seksen dört yılında mı, seksen altı yılında mı?
hı hı, bakayım.
Öyle bir yılda
Yanlış bilgi vermeyelim. Ee,
şurada mı?
nerede? bin dokuz yüz seksen dört yılında daha sonra ama daha sonra mecliste şey yapıyorlar. İşte Nezahat Onbaşı'nın madalyasını biz vermeyi unuttuk
Evet, yaşlıyken. Evet, bir genç de onu hatırlatıyor.
ve kendi e, ve kendisine o tarihte veriliyor. Madalya on iki yaşındayken değil. E, şimdi Nezahat şöyle bir kız.
Evet.
Diyor ki şimdi kendisi de anlatıyor. Arkadaşlarım diyor benim madalyamı görmek istiyorlardı, ben gösteremiyordum. Bir şey de diyemiyor ki yani benim madalyamı verin. Yani gururu var, şeyi var. Daha sonra bir genç fark ediyor verilmediğini Nezahat Onbaşı'ya.
Hı hı.
bin dokuz yüz seksen dört yılında evet madalyayı geri alıyor. Ee, o da arkadaşlarına ne diyormuş biliyor musun? Bak burası çok güzel bir şey. Ben de diyor onlara evimizin arka bahçesinde duran bayrağı göstererek işte hepimizin madalyası bu. Özgürlüğümüzün sembolü ve en büyük madalyamız bu bayraktır. Bu bayrak dalgalandığı sürece biz ne yapıyoruz? Rahat ediyoruz, değil mi? Eğer biz o gün savaşta kaybetseydik bugün belki başka bir ülkenin bayrağı dalgalanacaktı. Yani o Türk bayrağında o kırmızılık var ya Orhan. Şehitlerin kanı demek onlar.
Evet.
iki bin yirmi birde de zaten dünyanın en anlamlı bayrağı seçilmiş.
Çok gerçekten e, yani dünyanın en, en anlamlı bayrağı Türk'üm diye demiyorum ama gerçekten de yani kanla kazanılmış bir vatan.
Mesela bazı ülkelerde üç renk oluyor. Yani üç rengin anlamı ne yani?
Yani onların her birinin şey e, anlamları var. Mesela bağımsızlıktır, işte özgürlüktür. E, farklı farklı e, mesela Türkmenistan'da halı motifleri var mesela bayrağında. Her biri farklı bir özelliğini öne çıkarmış bayrakta. Ama bizim bayrağımızda şehit kanınları, yani şehit kanlarıyla sulandığı için bu vatan alınırken kırmızı oradan gelmiş.
Evet.
Ve ay yıldız e, işte yansıyor bayrağa. Bir şey mi diyeceksin?
Bu arada da Barış, burada da gerçek fotoğraf var. Buradan tam gözükür mü?
Şimdi onu, onu da gösterelim.
Şuralarda.
Nezahat Onbaşı'nın gerçek fotoğrafı. Şimdi Nezahat Onbaşı e,
Yani
işte ilk başta alamadı ya. Arkadaşları da mahcup oluyordu. Diyordu işte bu bayrak var.
evet.
Yani ille benim madalyamı almam gerekiyordu. Yani siz olsanız siz de aynı şeyi yapardınız gibilerinden konuşuyor. Daha sonra da çok şükür madalyasını alıyor ve onu gururla e, sergiliyor. Şimdi diyor ki biz tarihimizi bilmezsek,
Evet.
ders almazsak ne olur diyor Nezahat Onbaşı.
Efendim?
Diyor ki biz e, tarihimizi bilmezsek, işte tarihimizden ders almazsak gelecekte ne olabilir diyor.
Düşmanlarımız saldırırsa hiçbir şey yapamayız falan filan.
Hı hı.
Öyle şeyler olur dedi.
Tekrar mesela diyor ki aynı acıları yaşarız. Tarihi bilmek şundan dolayı önemli Orhan Kayra. Biz tarihi bilirsek dostumuzu düşmanımızı biliriz. Biz kuvvetli olmalıyız. Bizi zayıf gördükleri an tekrar saldırabilirler. He, her zaman savaş olmayabilir ama ekonomi olarak yıpratırlar. Bizi daha çok işte e, dışa bağımlı olarak yıpratırlar. Ticaret olarak yıpratırlar. Sadece yaşarız, nefes alırız ama gururla belki yaşayamayız. O yüzden bizim tarihimiz şanlı zaferlerle dolu. Yani biz hiçbir zaman Türk milleti olarak boyun eğmeyi sevmeyen bir milletiz. Boyun eğmiyoruz biz. Yani ne kadar kötü durumda olursak olalım. Kere Çanakkale'de mesela bir destandır Çanakkale. Biz o kadar zor durumda, o kadar bir zor durumda dünya devlerine karşı e, kazanmışız ki.
Seyit o yani Seyit Onbaşı iki yüz on dört kilo muydu? Öyle bir ağırlıkta bir tane mermiyi kaldırıyordu sanırım.
Mesela e,
Top mermileri çok ağır bir şey.
şöyle daha sonra kaldır diyorlar, o ağırlığı kaldıramıyor.
Makinelerle kaldırılan bir şey.
Yani o savaş e, psikolojisiyle kaldırıyor.
Bir de yanındaki de moral vermiş.
Tabii tabii. Nezahat Onbaşı da onu yapıyor değil mi?
Evet.
Evet, ailemize, devletimize, tüm insanlığımıza faydalı kişiler olmak için işte Nezahat Onbaşı gibi, Hazarfen Ahmet Çelebi gibi, gibi, Fatih Sultan Mehmet gibi, e, kimi tanıttık başka, Atatürk gibi, e, Piri Reis gibi olmalıyız ki ve bun, bunun dışında yaklaşık kırk beş tane daha karakter var, kahraman var.
Piri Reis.
Onları da tanıtacağız çocuklara. Ee, bizim buradaki tanıtma amacımız işte Suat Hocam'ın da istediği o, vatanımızdaki çocuklar bilinçli yetişsin.
Evet.
Şimdi bakıyoruz çocuklara, işte bilgisayar oyunları, değişik değişik çizgi filmler, filmler. Yani dolu yetişmiyorlar.
Yani.
Kitap okumuyorlar. Yani bizim ee, sorgulayan, düşünen çocuklara ihtiyacımız var. Siz sağlam yetişirseniz gelecekte biz deriz ki gü- vatanımız güvende olacak.
Hmm.
Ama biz çocukları güzel yetiştiremezsek büyükler olarak bizim gözümüz arkada kalır. Yani düşmanlar çünkü vatanımıza tekrar saldırabilir. Ama siz doğru durursanız, doğru yetişirseniz kimin ne zaman ne yapabileceğini kestirebilirsiniz. O yüzden de e, akıl, bilim, eğitim, biz bunlara önem vermemiz lazım.
Mantıklı.
Yani ekmek gibi su gibi bizim eğitime önem vermemiz lazım. Bilime önem vermemiz lazım. Üretmemiz lazım Orhancığım. Şimdi e, bu, bu kitabı, bu videoyu nerede bulabilirler?
Oku, eğlen, öğren kanalımızda bulabilirsin. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.